Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir tane kargo bekliyordum. Ninja Kılınç seti ve o ise geldi. Ama Begüm'ün doktor seti gelmediği için onu tanıtamadık. Begüm de doktor seti istemişti. Onunkisi de gelirse onunkisini de tanıtırız. Onunkisini de videosunu çekeriz. Şimdi açalım ve bakalım nasıl bir şey gelmiş. Ve arkadaşlar açılıyor. Begüm yardım et, açılmıyor, açamıyorum. Hadi çek sen. Çek çek çek. Aa, açılıyor. Şurada yapışkanı vardı. Hı. Açalım ve açıldı. Açılmak üzere, açılmak üzere. Açılmak üzere. Hemen. Açıldı arkadaşlar neredeyse. Hı. Ve açıldı. Dur Begüm, şurada da şey varmış. Onu da çekelim. Ve arkadaşlar ninja setimiz de işte burada. Ninja seti. Ninja kılınç seti işte burada. Çok güzel görünüyor. Burada bir tane kılıncı var. Buraya ise kılıncı koyacak şey var. Kılıncı koyacak kılınç kılıfı. Burada ise kolluk var. Böyle kol koruma. Burada bıçak var. Burada ise ninja yıldızları var. Burada ise mınçıka var. Mınçıka gibi bir şey galiba. Şimdi bunu da açıyoruz. Begüm çok heyecanlı mısın? Begüm kılıncı çıkar. Ve arkadaşlar kılınç çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Ve arkadaşlar şimdi ise kılıncı kılıfını da çıkardık. Böyle kılıncı içine koyabiliyoruz. Ve arkadaşlar tamam. Aa, Begüm. Begüm'e bıçak bir de bu. Bu da bir tane bıçak.
Burada. Aa! Begüm ne yaptın? Kırdım. Begüm neden kırdın? Dur, tamir edebilir miyim ben acaba? Begüm ya neden kırdın? Tamam yaptım Begüm. Aa, diğerleri nerede? Aa arkadaşlar buradaysa kolluk var. Kolluğumuzu. Dur, kolluğumuzun şöyle bir tane kemerleri var. Begüm ben şunun kemerlerini takayım, sen de şeyi al. Ninja yıldızlarını almaya çalış. Ha, tamam. Birinciyi taktık. Şimdi sıra ikinci kemerde. İkinciyi de taktık. Dur, dur sana vereceğim. Arkadaşlar şimdi koluma takayım. Arkadaşlar koluma takım. Dur şu kolumu çekeyim, öyle takayım. Ve arkadaşlar koluma taktım. Koluma çok... Dur. Tamam şunu bir kolumdan çıkarabilsem. Heh, tamam dur. Şunun kemerlerini açalım. Heh, tamam. Bunun kemerlerini kaybetmemeliyim. Tamam. Sırada ninja yıldızları. Al ikinci. Ve arkadaşlar bunlar da çok güzelmiş. Böyle atıyorsun oluyor. Atıyorsun adama geliyor. Ve arkadaşlar benim en çok beğendiğim ise kılınç. Begüm dur sana vereyim. Hadi al. Kılınç senin olsun. Bu da benim olsun mınçka. Begüm hadi sana bu kolluğu takayım sonra dövüşelim. Çünkü ben sana bu kolluğu vereceğim. Bir de bu iki tane şeyini, yıldız silahını. Bir de ninja kılıncınla kılıfını. Bana ise bu, bense bunları alacağım. Dur sana göre. Ve taktım. Heh Begüm. Şimdi kolunu getir, acaba olur mu? Dur Begüm, kolunu çekmemiz lazım. Biraz acıyabilir ama. Hadi. Çok Aa, baş parmağın mı girmedi? Heh tamam. Taktık. Ne oldu? Acıttı mı?
Dur. Sana kolluğu takamaz mıyım? Tamam o zaman bir tane şey. Onun yerine ben sana en iyisi bıçağı vereyim. Onun yerine ben sana bıçağı vereceğim. Yok hatta Begüm bununla bunu değiştirelim mi? Tamam. Al. Bu da iki tane senindi. Hı, kılıncı ben aldım. Ve şimdi kolluğumu ben takacağım kendime. Begüm istersen bunları almayalım, ninja yıldızlarını. İster misin? Tamam. Dur şu. Dur. Dur şu kolumu çekeyim. Dur. Ve arkadaşlar kolluğumu da taktım. Ninja kılıncım da burada. Ninja kılıncını sen mi istiyorsun? Of tamam. Hadi bıçağını da al. Hadi dövüşelim. Zaten benim bunlar plastik, bir şey olmaz. Bak plastik. Gördün mü? Hadi. Hadi gel. Yere mi düştü? Neyse kılıfı burada kalsın. Bıçağını da al. Hadi. Dur bıçağını al. Oyun başlasın. Oo, bacağımı kes. Oo. Oo. Gene. Oo. Peki neden attın? Ha, silahsız. Acıdı mı? Eyvah ninja yıldızı. O varsa biri benimdi ha. <laughs> Eyvah ninja yıldızını çaldı. Dur hemen ben de kılıncını çalayım. Şaka yaptım Begüm, şaka yaptım, o senin. Hadi al bıçağını da. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Begüm hadi bay bay yap.